E-devlet kapısı, pek çok kamu hizmetine tek noktadan hızlı ve güvenli bir şekilde erişebileceğiniz bir web sitesidir. turkiye.gov.tr adresinden erişebileceğiniz e-devlet kapısını kullanabilmeniz için size özel şifrenizi PTT şubelerinden edinebilirsiniz. E-devlet şifrenizi kaybetmeniz veya unutmanız durumunda iki farklı yöntemle yeniden edinebilirsiniz. Eğer e-devlet şifrenizle turkiye.gov.tr adresine en az bir kez giriş yaptıysanız ve cep telefonu bilginizi kaydettiyseniz, giriş sayfasındaki şifremi unuttum bağlantısını takip ederek yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. E-devlet kapısında tanımlı bir cep telefonu numaranız yoksa yetkili PTT şubelerine giderek yeni bir e-devlet şifresi alabilirsiniz. E-devlet şifreniz siz istemediğiniz sürece iptal edilmez, değiştirilmez veya duraklatılmaz. E-devlet kapısı ile ilgili her türlü bilgi ve yardım için 160 numaralı çağrı merkezimizi 24 saat arayabilirsiniz.